Merhaba, beşinci güne hoş geldiniz. Artık meditasyon yapmak konusunda oldukça deneyim sahibi olmalısınız. O yüzden bugün biraz daha derinleşebiliriz. Bugün sizinle öz saygı için olumlamalar yapacağız. Şimdi rahat edebileceğiniz bir pozisyonda oturun. Sırtınız dik, zorlanmadan dikkatinizi nefesinize vermeye başlayın. Yavaş ve derin nefesler alın. Hazır olduğunuzda gözlerinizi kapatın. Tüm bedeninizi gözden geçirin. Tüm vücudunuzu rahatlatın. Önce ayaklarınızı, sonra dizlerinizi, kalçalarınızı, oturduğunuz yeri iyice hissederek rahatlatın. Karnınızı, göğsünüzü, omuzlarınızı bırakın, rahatlatın. Boğazınızı rahatlatın. Çenenizi kasmayın, rahatlatın. Göz kapaklarınızı sıkmayın, rahatlatın. Yüzünüzü kasmayın, alnınızı kırıştırdığınızı fark edip rahatlatın. Şimdi kendi kendinize aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı bedeninizin rahatladığını hissedin. Şimdi tekrarlayacağım olumlamaları benimle birlikte içinizden söylemenizi rica ediyorum. Eğer uygun bir ortamdaysanız sesli de söyleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Tekrarlamanız yeterli. Her türlü koşul için tamamen yeterli biriyim. Kendimi iyi hissetmeyi seçiyorum. Kendi yaşantım için değerliyim. Ayaklarımın üzerinde durabiliyorum.
Kendi gücümü kabul ediyor ve kullanıyorum. Kendi adıma konuşmak benim için son derece güvenli bir şey. Burada ve şu anda tamamen kendim olduğum için seviliyor ve kabul görüyorum. Öz saygım çok yüksek. Çünkü kendim gibi olmaktan gurur duyuyorum. Hayatım giderek daha da muhteşem bir hal alıyor. Her yeni saatin bana neler getireceğini görmeyi dört gözle bekliyorum. Ne çok azım ne de çok fazla ve kendimi hiç kimseye kanıtlamak zorunda değilim. Hayat beni mümkün olan her şekilde destekliyor. Bilincim, tecrübelerimi etkileyen sevgi dolu, pozitif ve sağlıklı düşüncelerle besleniyor. Kendime verebileceğim en güzel hediye, koşulsuz sevgi. Kendimi olduğum gibi seviyorum. Artık kendimi sevebilmek için mükemmel olmayı beklemeyeceğim. Dikkatinizi yeniden nefesinize vermeye başlayın. Küçük hareketlerle vücudunuzu esnetin. Hazır olduğunuz anda gözlerinizi açabilirsiniz.